Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Manyas Kızıksa Mahallesi'nde müstakil bir evimiz var. 657 metrekare arsa, 3+1 ev var. Evet, evimizin içerisindeyiz. Şu an salondayım. Bakın gösterelim şimdi, şöyle dön. Böyle geniş bir salon. Burada televizyon var. Bakın bu şekilde dikdörtgen şeklinde bir salon. Camlar bu şekilde pimapen yapılı. Kapılar eski tip kapı bu şekilde. Bakın burada bir oda var. Bu şekilde. Çocuk odası, genç odası, böyle bir oda. Tabi yerler bir bakım gerekebilir. Burada göster istersen. Burası banyo, tuvalet.
Banyo, tuvalet.
Yarıya kadar seramik, üst kısımları bu şekilde. Burada lavabosu var. Burada yine eski tip bir kapı. Tabii bakın bazı yerlerde masraflar var. Evet, burası yatak odası. Tavan kısmı saç, trapez saç yapılmış. Araya koruma konmuş. Bu şekilde. Burada iki tane oda sonradan yapıldığı için burası alçıpan yapılmış bu şekilde. Evet. Burada normalde 1+1'miş. Sonra burada ekstradan iki tane oda yapılmış. Bak burası da bir oda. Evet, burası duvar. Bu kısım arada alçıpan bu şekilde. Evet, görüldüğü gibi ufak tefek evde masraflar var ama şu an bu evde oturuluyor. Oturulur vaziyette. Elektriği, suyu, altyapısı, her şeyi mevcut. Burası da mutfak. Mutfak tabii, mutfak dolabı yapılması lazım bu şekilde mutfakta. Evet, şimdi bahçeye çıkalım. Tabii mutfaktan giriş var. Değil mi?
Evet. Evet.
Başka giriş yok. Böyle bir kapısı var. Tamam. Çıkalım. Siz girebilirsiniz. Evet, evden çıktık. Bakın evin ön kısmı burası, böyle bir alan var. Burada komşuyla arada burada duvar var. Bahçe duvarımız var. Evin etrafı bahçe duvarıyla çevrili. Burada büyük yetişmiş böyle. Bakın zeytin ağaçları ne kadar da güzel duruyor. Evin önü. Bakın burada yine lavabosu var. Kapı kısmımız araçla girebiliyorsunuz bu şekilde. Açılır bir kapımız var. Burada fırın var. Burada bir şeyler yapabilirsiniz bu şekilde. Ayrıca bahçeye böyle bir tel yapılmış. Evet, kapı kısmımız, giriş kısmımız bu şekilde. Bakın böyle sürgülü bir kapı var. Aracınızla da girebilirsiniz. Bakın sokağa tertemiz, güzel bir sokağı var. Asfalt, yolu asfalt. Duvar çok güzel.
Yani boyanmış böyle. Etrafı duvarlarla çevrilmiş bakın. Bahçe alanımız bayağı bir geniş. Ev böyle kenara yapılmış. Geniş bir su basmanı atılmış. Efendim çatı kısmı bakın traves saç. Güneş enerjisi de var herhalde. Evet, güneş enerjisi de var bu kısmı. Evet, burada bir kümes var bu şekilde. Komşuyla sınır duvar var bu şekilde. Evet. Böyle bu alan boş bırakılmış herhalde. Traktör veya araba. Buraya şurada bir araba var. Ne arabası o? Romork.
Römork.
Evet. Bakın kısım etrafı çevrili olduğu için burası biraz toprak atarsınız. Burayı güzel bir temizlersiniz. Burayı sebze bahçesi yapabilirsiniz. Buraya hiç vakit ayrılmamış. Bu kısımda nar ağacı var büyük. Elma ağacı var. İncir ağacı var. Orada bir ağaç daha var. Burası da geniş bir alan. Evimizin bahçe kısmından görünümü bu şekilde. Bakın şöyle gösterelim bu kısımlar. Tabii siz burada düzenlemeler, bakımlar yapabilirsiniz. Burada bir kazan var. Evet, bahçe alanımız geniş. 657 metrekare, 657 metrekare arsa. Arsa gayet güzel. Manyas Kızıksa Mahallesi. Manyas'a 7 kilometre mesafede, önceden belediyeydi. Burası büyük bir yer. Yani kahveleri, bakkalı, pazarı, her şeyi mevcut. Merkeze de 10 dakikada arabayla gidiliyor. Konum olarak yeri de güzel, sokağı da güzel, geniş. Efendim burada içerisinde gösterdiğimiz bu yapıyla beraber bu 657 metrekare yer satılacak. Bakalım buranın sahibi kim olacak? Altyapı, elektrik, su, her şeyi hazır. Doğalgaz da buradan geçti fakat doğalgazın gelmesi biraz zaman alacak. Önce Manyas yapılacak. Ondan sonra buralar artık 3 sene mi olur, 5 sene mi olur onu bilemiyoruz. Böyle bir durumda söz konusu. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.